Mesela peş peşe intiharlar oluyor. İntiharlar haramdır. İntihar yani tabii cana kastetmektir.
Cana kastetmek değil mi?
İntiharı makbul gören ya makul gören bazen üsluplar görüyorum ben. İşte onuruna dokundu, intihar etti. Olmaz. Onurunu hukuk içerisinde arayacak. Değil mi? Kanunlar içerisinde arayacak. İntiharla çözüm olmaz.
Evet, inşallah.
İntihar da bir cinayet olmuş olur çünkü.
Evet.
Evet hocam.
Allah'ın verdiği cana kıymış oluyor. Bu çok çok yanlış. Bir de intiharı olup olmadıkları şüpheli bu olayların. Yani ustaca işlenmiş, iddia edilen Ergenekon cinayetleri olması ihtimali üstünde pek durulmuyor.
Cinayet de olabilir mi?
Hemen inanılıyor. Yani intihardır deniyor. Çekti beylik tabancasını vurdu deniyor.
Evet.
Bakıyoruz, yani şahıs odada tek. Ne malum onun yanında birisinin olmadığı.
Vurup kaçmadı.
Yani tabii vurup pencereden çıkmış olabilir, kapıdan girip çıkmış olabilir. Yani evdekilerin zaten haberi dahi olmuyor.
Evet.
Yani bunu ustaca planlayan bir insan bunu düşünmüş olabilir. Dolayısıyla yani iddia edilen Ergenekon örgütü gibi böyle yılan gibi bir örgütün böyle basit cinayetleri organize edemeyeceğini düşünmek pek akılcı bir hareket olmaz. İddia edilen Ergenekon örgütünün 1000 yıllık bir tecrübesi var. Ta bu haşhaşinlerden gelme bir kafadır bu.
Evet. İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Çok eski bir yapıdır. Dolayısıyla son 150 yıldan beri azgınlaşan bir örgüt. Daha da gittikçe profesyonelleşen örgüt. Yani saray içinde cinayetler işlemiştir. Paşalara değil mi, şehit etmişlerdir, vatandaşlarımızı şehit etmişlerdir.
Evet.
Ve büyük bölümünde de fail meçhulle yapmışlardır. Zaten iddia edilen Ergenekon örgütünün en önemli özelliği faili meçhul yapmasıdır. Yani failler ortada yok. Yani şu anda bile sorduğunda biz ne yaptık ki diyorlar zaten.
Evet.
<laughs> Ne yapmışız? Yani o bombalar ne diyor? Önemli mi ki diyor. Yani mesela 10 bin mesela 100 bin mermi oluyor.
Evet. <laughs>
Ne olur ki 100 bin mermiyle diyor.
Evet.
Mesela 3 bin 5 bin silah yakalanıyor. Ne olur ki ondan diyor. Ya adam onu böyle leblebi çekirdek gibi görüyor. Çok alelade görmüş oluyor.
Evet.